Etmeyi de bizlere nasip ve müyesser buyursun. Tabii ki dünya hem dünyamızın hem de ahiretimizin bir ticaret müessesesidir. Bu ticaret müesseselerinde başarılı olmanın yolu, çaresi <clears throat> insanoğlunun çalışmasına bağlıdır. Çalışmamış bir şey kazanılmıyor. Dünyamız da öyle, ahiretimiz de öyle. Aslen insanoğlu dünyada <clears throat> çok çalışmadan geçinebilir. Ama ahiretin çalışmadan bir şey bulunmaz. Allahu Zülcelal ve en leyse lil insani illâ mâ sa'a. İnsanoğlunun çalıştığının karşılığı var. Çalıştıklarımızın <clears throat> karşılıklarını <clears throat> dünyada olanları görüyoruz ama manevi kazançlarımız şimdi görülmüyor. Ve enne sa'yehu sevfe yura. Çalıştığınız sonra görülecek, kıyamette görülecek. Ama Allah'ın vermiş olduğu gerek vaatlara dayalı düşündüğümüz vakitte körer gibi olabiliriz. لَتَرَوُنَّ الْcehim, cehennemi görer gibi olun diyor Cenab-ı Hak. Yani bir insan ilmel yakın, şüphesiz bir ilim seviyesine gelir. O vakitte şüphesiz inanca sahip olur, imanı hakiki yakalar. Bu imanı hakiki yakalamak için daima kalbimizi kontrolümüzün altında tutacağız. İnsan herhal kendinden haberi olması gerekiyor. Nasıl ki bir memleketin idarecileri sınırlarını beklemezse memleketini koruyamazlar. Muhakkak ki nöbetçiler çiti uyanık olmaları gerekir. Nöbetçiler <clears throat> nöbeti terk ederse düşman gelir, memleketi işgal eder. Bizim de bünyemizin payitahtı kalbimizdir. Onu her zaman bekleyeceğiz. Beklerken kontrol edeceğiz. Acaba <clears throat> kalbimizde kim var, bizim bedenimizi kim idare ediyor? Bunu unutunca insan helak olur. Düşmanlar girer kalbini işgal eder. O zanneder kendi kendini idare ediyor. Allah'ın istediği gibi, peygamberin istediği gibi yaşıyor. Halbuki düşman olan nefusle şeytan kalbini işgal etmiş. Onlar kalbin tahtında oturmuş, onu istediği gibi istedikleri tarafa sürükleyip götürüyorlar. Bir insan bir dünya, bir insan bir memleket gibidir. Aynı sistemler aynı çalışırlar. Hiç farkları yoktur.
Memleket <clears throat> neyse insan bünyesi de odur. Bir bünye, bir kalp, bir insanın payitahtıdır. O kalbiniz Beytullah diyorsunuz. Niye Beytullah diyoruz? Demek ki Allah hakim olması lazım kalbinizde. Allah'ın hükmü kalbinizde hakim olmazsa azalarınız Allah'ın hükmüyle yaşayamazlar, yaşamazlar. Memleketinizde idarecisi Allah'ın olması lazım. Beşer idaresi oldu mu işte günün <clears throat> perişan dünyası gibi dünya meydana gelir. Onun için biz kalbimizi kontrol edeceğiz. Kalbimizdeki halimizi görecek bir nura ihtiyacımız var. Yani çok insanlar yaşıyorlar ama kalplerinden haberleri yok. Yani kalp alemleri karanlıktır, onu seyredemiyorlar. Bizim de çok defa belki halimiz öyle, halimizi seyredemiyoruz. Onun için Peygamberimiz اِذَا دَخَلَ nur el kalp inşaraha sadr. Kalbinizde nur, hidayet nuru tecelli ederse, Allah'ın sevgi, muhabbet nuru kalbinize yerleşirse o zaman göğsünüz açılır. O zaman kendinizi görebilirsiniz. Sahabiler de sordular ki alameti ne ya Resulallah? Bizim kalbimizin içine <clears throat> nur-i ilahi tecelli edip de göğsümüzün açılmasının alameti ne? Onu nasıl öğrenebiliriz? O zaman siz insanı aldatan daril gurur olan, insanı mağrur yuvası olan dünyadan ahirete dönüş yaparsınız. Eğer dünyaya dönüş yapıyorsanız, o vakitte kalbinizdeki muhabbet ilahi nuru, hakikat marifetullah güneşi kalbinizde ışık tutamıyor. Sadece dünya görüyorsunuz, ahireti göremiyorsunuz. Sadece dünyayı <clears throat> seviyor, onun peşine koşuyorsunuz. Cenneti, cennet aleminden Allah-u Zülcelal'ın insanlara bahşedeceği nimetleri göremiyor insan. Alamet yok. Et-tecafi an daril gurur vel inabetu ila daril kulub. <clears throat> Dünya evine sırt çevirip ahiret evine döndüğünüz vakitte demek ki kalbinizde nur-i ilahi tecelli ediyor, uyanıksınız. Ama ahiretinizi unutup da dünyaya dönmüş ise insanlar, o vakitte demek ki o insanoğlunun kalbinde gerçek <clears throat> nur-i ilahi, hidayet nuru tecelli etmiş de kapanmış lamba artık sönmüş hale gelmiş. Onun için kalbimizi kontrol edeceğiz. Kalbimizi daima temiz tutmaya, uyanık olmaya gayret yapacağız.
Bir memleketinizi düşman işgal ederse neler kaybeder olduğunuzu anlayabilirsiniz. Ama bir insanın kalbini de düşman işgal ederse aynı memleketin işgali gibi ve fertler için daha zararlıdır. Bir memleket işgal olsaydı insanların kalbine girip imanını alamazlar. Ama fert kalbini beklemezse şeytan düşman kalbine girer, iman cevherini çalar. Bu kalbimizi bu <clears throat> zulmet, karanlıklardan kurtarıp onu aydın bir hale getirince bir evin içerisinde nasıl lamba yanarsa çevreyi gördüğünüz gibi o zaman kendi halinizi rahatlıkla görürsünüz. Her şeyinizi bilir, her şeyinizi öğrenir. Bir evin, bir otağın içerisinde lamba yanarsa orada şeytan da, düşmanlar da girmezler. Ha, bu kişi uyanık der. Hanenin kapısında diyor <clears throat> İmam-ı Gazali, hırsız eşkıya gelip içeride lamba yanarken görürse içeriye girmeye cesaret edemez. Ha, bu hanenin sahibi uyanık der. Kalbiniz de aynıdır. Eğer kalbinizde Allah'ın muhabbet nuru devam etmiyorsa karanlıktır insan kalbi. O zaman düşman rahatlıkla girer çıkar. Bu kalbimizi bu zulmetten arındırmak için neler yapacağız? Tabii ki bunu araştırınca çok şeyler öğrenirsiniz. Kendi kendinizi düşünün, kontrol edin, halinizi her zaman teftiş edin. Teftişsiz kalp aleminizi asla bırakmayınız. Çünkü onun <clears throat> kontrolsüz kalışı insanı ebedi cehenneme götürür. Sonsuz ehli azaptan kılar. Çünkü nefis ve şeytanın asas gayesi insan imanını almaktır. Günahlara onun için teşvik eder, insanın amelini onun için tahrik eder, ahlakını bozar, gayesi yavaş yavaş onu çöktürüp imanını alıp cehenneme götürür. Bu kalbimizi beklememiz için, kontrol etmek için burada nur-i ilahi, muhabbet nurunun devam etmesi için, kalbimizin barıl barıl parlaması için neler yapacağız? Evvela Kur'an-ı Kerim'i düşünceyle okumak. Düşüncesiz okumak da fayda vermiyor. Tedebbür, <clears throat> düşünceli Kur'an-ı Kerim'i okumak, düşünceyle Kur'an-ı Kerim'i dinlemek. Eğer manasını biliyorsak manasını düşüneceğiz. Bilmiyorsak Allahu Zülcelal konuşuyor. Biz onu dinliyoruz. Mahcup mahcup. Allah'ım benimle konuşuyor da bana ne dediğini bilmiyorum diye eksikliğini itiraf ederek düşünce. Bu bizim için aslen Büyük eksiklik İslam alemi Allah-u Zülcelal'ın ona göndermiş olduğu kitab-ı ilahisini bilemiyor, anlayamıyor. Ama bir insan bu manayla Kur'an-ı Kerim'i dinlerse yine gönlü cilalanır, barlanır. Daima bu hususa dikkat etmemiz gerekiyor. Namazda da Kur'an okurken öyle rastgelesi okumayacağız. Biz şimdi pır pır bir şeyler okuyoruz. Dilimiz döner ama aklımız başka bir tarafta. Kur'an'a tazim gerekiyor. Muhakkak sen de okurken Allah-u Zülcelal konuşuyor, ben onu dinliyorum deyip böyle muhakkak <clears throat> efendi kalbinin kulağını kendi diline çevireceksin. Dinleyeceksin onu. Gafletle okunan Kur'an insanın ruhuna tesir etmez. <clears throat> İnne Kur'anel fecri kâne meşhûdâ. Cenab-ı Hak diyor ki bilhassa sabahleyin okunan Kur'an insanı müşahede makamına götürür. O gönül sabahı da vardır. Gönlünüz açıldı mı karanlıktan gönül sabahı vardır. Gönülün sabahında Kur'an'ı bir dinlemeye başlarsanız içinize bir zevk dolar. Heybet ilahi kalbinize yerleşir. Onun için Kur'an-ı Kerim'e karşı <clears throat> muhakkak tazimimiz olmalı. O okunurken onu muhakkak samimi, ciddi Allahu Zülcelal'ı dinliyoruz gibi olacağız. Namazımızda ve her yerde. Bakın bir insan tek başında Kur'an okuyorsa, bir insan yoldan geçiyorsa yoldan geçemez. Onu dinlemek farz olur ona. Farz-ı kifaye Kur'an-ı Kerim. Niye? Çünkü Allah konuşuyor. Şimdi Allah konuşurken bırakıp gidemiyorsun ki. Birisi nöbete gelecek. Senin işin varsa birisi gelinceye kadar sen orada dikileceksin. O gelirse onu bırakıp sen gideceksin. İkincisi zikrullah'tır. Allah'ı çok zikredeceğiz. Zikirsiz insanın gönlünün, kalbinin basları dökülmez. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem inne hâzihil kulûb le yetesaddehu kemâ tesaddehu'l hadid. O kalbiniz bas tutar. Demir baslandığı gibi. Onu neyle barladırız ya Resulallah? Kâle ve mâ cilâhuha kâle zikrallah. Allah'ın zikriyle parlar diyor. Likülle şeyin sakaletün, her <clears throat> lekeyi çıkaran bir şey, bir sabun olur. Her şeyi barlatan bir şey olur. Her şey bir şeyle barlamaz. Her baslanan bir şeyi bir şeyle insanlar temizleyebilirler. Bakarsın altın lekelenince ne yapacaksın? O yıkamakla çıkmıyor. Onu ateşe kızdıracaksın. Bası dökülecek. Belli şeyler var. Efendim, ama getirip de bir elbise lekelenmişse ateşe kızdırmakla, onu yakmakla yakar yok edersin onu.
Kalbiniz de öyledir. Kalbiniz daha <clears throat> baslanır. Onun basını çıkarmak zikrullah ile. Kalbiniz temir gibi baslanır. O zikrullah ile parlar diyor Peygamberimiz. Onun için ikinci önemli, yani hepsi biri birinin içindeki meselelerimizdir. Kur'an da zikrullah'tır. Allah'ı düşünerek Kur'an'ı okuyunca. Bir de kalbimizi parlatacak ibadetlerin birisi selavat-ı şerife götürmek Resulullah. Böyle sadece bir yere gittik de Peygamber'in ismi anılmış. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed'le işi bitirmeyeceğiz. Günümüzde belli vakitlerimizde Resulullah'ı hatırlayacağız. Onun ruhaniyetiyle olacağız. Çünkü Allah'ın kitabını okur, onu dinler, Allah ile oluyoruz. Allah'ı zikreder, <clears throat> Allah'ı düşünür, uyanık gönülle Allah'ı zikreder, Allah ile oluruz. Peygamberimizle dolmamız gerekiyor. Ona da, onunla olmanın yolu da zikrullah'tan, selavat-ı şerifeden geçer. Belli vakitlerimizde onu artık bilhassa cuma günleri, cuma geceleri Peygamberimize en az 100 defa selavat-ı şerife götürmeye gayret edeceğiz. O selavat-ı şerifenin artık fazileti hakkında ne büyük hadisler yazılmışlar ama biz kitapları alır, kütüphanelerde derg ederiz. Ama en çok yapsak kütüphanedeki kitabı alıp okusak hayata onu tatbik etmeyi <clears throat> unuturuz. Okuruz, kalır veya kitapta kalır ama bir çare Müslüm İslam aleminin hayatında İslam'ın gereken adet gelenekleri yansımıyor, görülmüyor, göremiyoruz İslam'da, İslam aleminin içerisinde İslam'ı canlı olarak görülmüyor. Onun için bir de helal lokma yemek en çok kalbi karartacak, sertleştirecek kötülüklerin başında haram lokmalar çıkar. Lokmalar insanların ahlak çekirdekleri. Şimdi kalp kararınca insan iyiyi kötüyü tanıyamıyor. Doğruyu yanlışı fark edemiyor. Karanlıkta kalıyor. O çokça bu haram lokmalara devam eder. Efendi isyana, bataklıklarına düşerse artık kalbi ölür. Tiş irtibatı kesilir kalbiyle, bedeninin irtibatı kesilir. Cenab-ı Hak o insanı mezardakilere benzetiyor. فَاِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَ. Ey Habibim, sen ölülere ses duyuramazsın. Ne kadar kabristana kalk dersen kalkmaz ya. Onun için bize de ne kadar vaaz-ı nasihat ederlerse etsinler, ne değişir ki?
Sağıra bir şey duyurabilir misin diyor. O sağırlaşmış. Kalp sağırlaşınca kulak da sağırlaşır. O körleşmiş. Çünkü kalbi körleşmiş. Kalp körleşince kulak da körleşir. Nereye karşı? Dinine karşı, ahiretine karşı. Dünyayı görebilir. Çünkü kalpteki basiret kuvveti insana verilmiş. Diğer hayvanlara yok. Onlar sadece dünyayı görecekler. Yiyecek, içecek ihtiyaçlarını, dünya zararlarını seyredecek bir görüşleri vardır. İnsanların kalbi körleşince aynı seviyeye gelirler. Aynı seviyede geldiği için hep dünyayı görür, dünyayı işitir. O dinlerken bir şey beklerse dünya için bir şey dinlemek ister. Bakarken dünya için bakacak, konuşurken dünya için. Çünkü onun başka görüşü kalmamış içerisinde. İşte Cenab-ı Hak innema yetezekkeru ulul elbab. İçi çanlı olanlar hatırlar diyor, vaazlanır. Yani kalbiniz ölürse okusanız da bir şey anlamıyorsunuz. Dinleseniz de bir şey değişmiyor. Anlatır anlatır, orada kalırlar. Onun için haram lokmalardan mümkün olarak kendimizi bekleyeceğiz. Neslimizi, çoluk çocuğumuzu çok bekleyeceğiz. Çünkü ahlaksızlığın yayılmasının temeli muhakkak haram lokmalar. Şimdi <clears throat> bahçelerinizde ektiğiniz tohumlar biterler. Başka bir şey bitmez. Şimdi her tarlaya ektiğiniz arpa, buğday, misirin yerinde başka bir şey beklemiyorsunuz. Bir mideye de haram lokma, haram lokma tohumları ekiliyorsa orada başka bir ahlak meydana gelmez. Orada ne kadar çalışırsanız çalışın muvaffakiyete varmanız zor olur. Onun için bütün titizlikle imkan seviyesinde lokmaları helal tutmaya, temiz tutmaya gayret yapacağız. Külû minet-tayyibâti ve amelü sâlih. Allah diyor ki tayyibattan yerseniz salih amel işlersiniz. Daha ne kadar? Yani aslıyla bir insan yemeği hazırlayanların abdestli olmalarına da dikkatimizi çekiyor Peygamberimiz. Evet, bir kazandığın evinde nimetlerin var, hep helaldırlar. Ama bu nimetler abdestsiz pişerse, besmelesiz pişerlerse bu tayyibattan olmaz. Şeytan onların içine giriyor. Ta ki sofraya oturduğun vakitte kişi besmelesiz yemeğini yerse o yemek tayyibattan değil. Bir gün Peygamberimiz <clears throat> bir yerde yemek yemek için oturmuşlar. Orada da bir hizmetçi de bir köle de yanlarındaymış. Yemeğe uzanacakları vakitte köle yemeğe elini uzatırken Peygamberimiz elini tuttu. Dur dedi ona.
Tabii ki bir cemaatin içerisinde kişi bir yerde de mahcup oluyor. Ama Resul-i Ekrem dedi ki, hayatın kudreti altında olan Allah'a yemin ederim ki o elini yemeğe uzatırken şeytan da onun elini uzattığı için elini tuttu. Yani sen kendi başında yesen dahi kurtaramıyorsun. Aile artık sofralarınızda, masalarınızda oturup kalkacaksınız. Hele bilhassa Ramazan gününde bunlara alışacağız ya. Bu eğitimi <clears throat> artık <clears throat> devam ettireceğiz. Oturacağız, kalkacağız. Artık günün insanlığı gibi akşamleyin hadi bakalım işte efendi ezan dinleyeceğiz diye şarkılar, çalkılarla başlamayınız. Yani bir yere kadar şimdi insanlık efendi sana söyleyeyim, şarkı çalkılar başkalarının oldu mu günah olur ama kendilerinin tambur tumburlar oldu mu helal olurlar. Bunu böyle düşünürseniz biraz sonra İslamiyet'ten hiçbir şey kalmaz. Herkesin kendi yaptığı iyi olur, başkasının yaptığı kötü olur. Biz de iyidir. Halbuki bir şeyi kötü bilerek dinlemek küfrü gerektirmez daha. Allah'ın kötü dediği bir şeyi helal olarak dinlemek küfre getirir insanı, imansız eder. En küçüğü dahi böyle. Allah'ın yasaklarının hiçbir küçüğü küçümsenmez. Günahtır deyip dinlersen günah olur. Bir sünneti terk etmek günah olup cehenneme götürmez ama sünneti küçümsemek dahi insanı küfre götürür. Bir mekruh bir sünneti kaldırır. Bir sünnet bir mekruhu kaldırır. Onun için sünnetlere riayet etmemiz gerekiyor. Oturacağız, huzurla oturacağız. Huzurla sofrasına oturup yemeğini yiyen gününü huzurla geçirir. İçiniz rahat olur. Ama huzursuz oturup yerseniz gününüz huzurla geçmez. Ne kadar zengin olursanız olun, içinize tarlık olur, rahatlık olmaz. Allah ile irtibatınız devam etmez. Onun için helal lokmalara tabii ki bu hususlar geniş meseleler. Bunları unutmayın, arkasından araştırın, düşünün. Bakın neler daha öğrenirsiniz. Haram lokmalardan kendimizi bekleyeceğiz. Ve arkasından yemeğimizi tayyibattan yiyeceğiz. Evdekilerin artık mümkün olduğu kadar ta ki yemeklerini abdestli pişirmeye alışmaları gerekir. Besmele ile pişmesi gerekir. Abdestsiz, besmelesiz pişen yemekler helaldir ama tayyibattan değil. Onun için ta ki midemize getireceğimiz vakitte Peygamberimiz her lokmasında, her lokmasında Bismillah deyip başlıyor. Her lokma bir fiildir de. Ama bizim ilk evvelinde bile hatırımıza gelmiyor. Nefsin istek arzuları bizi sürüklüyor, alelacele her yere götürüyor. Bu aceleciliği unutacağız artık.
Resulullah'ın sünnet hayatını <clears throat> her yerde yaşamaya karar vereceğiz. Her yerde yaşayacağız. Men lem yubde bil besmeleti fehuve ebter. Besmelesiz başlanan her şey ebterdir, sonsuzdur. Arkası yok. Bereket yok. İnsanoğluna hep hastalıklar götürür, sıkıntılar götürür, darlıklar götürür. Ahiretini kişiye <clears throat> kazandırmaz. Onun için soframızda otururken artık her şeyi unut. Her yerde Allah rızası hedefimiz olması gerekiyor çünkü. Bir de geceleyin teheccüd namazı, gönlünü parlatacak olan teheccüd namazı ama tazarru ve niyazlı. Kafil kafil kalktık ya işte o sünneti kılalım diye alelacele böyle huzursuz namaza durmayınız. Çünkü kul namaz kıla kıla Rabbisine yakınlık kazanır ama kıla kıla da Rabbisinden uzaklaşır. Gecede kılınan iki rekat namaz hayrun mine dünya ve ma fiha. Dünya ve dünyanın içerisinden hayırlıdır. Resul-i Ekrem Efendimiz her gece tabii ki ta evvelleri gece sabahlara kadar namaz kılıyor idi. Ayakları şişti ayağa durmaktan. Gündüz ötede beride tebliğde cihatta gecede sabaha kadar ayakları üzerinde dura dura ayakları şişti. Ayakları Resulullah'ı Cenab-ı Hakk'a şikayet etti. Habibim bize çok zahmet veriyor dediler. Ve Cenab-ı Hak da Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi. Biz sen meşakkatli sana kitap göndermedik. Gecenin yarısını ya kıl ya üçte birini kıl dedi. Bakın Peygamberimize Cenab-ı Hak demedi ki sabaha kadar uyu seni çok seviyorum. Gecenin yarısını kıl veya üçte birini kıl. Ya üçte ikisini ya yarısını da kıl. Bir ayrı şey. Resul-i Ekrem en az gecenin yarısını yine uyanık ibadet taatle geçiriyor idi. Bu 13 rekat namaz kılardı aslen. Efendi sağ söyleyeyim. 13 rekat kılışı vitri vacibi akşam kılmazdı. Gece kalkar kılardı. 10 rekat, 10 rekat nafile namaz kılıyor. 3 rekat da vitri vacibi kılıyor idi. 13 rekat. Ama ne kadar kılıyordu? Bak gecenin yarısını dolduruyordu. Uzun Kur'an okurdu Resul-i Ekrem. Biz de o kadar çok kılamazsak artık kalktık mı bir huzurla Allah'ın huzuruna durarak güzel güzel tazarru, yani Allah ile konuşur gibi ibadetlerinizi devam etmeye gayret edin. Onun huzurundasınız, mahcup içinizde Allah'a halinizi arz ederek, ondan af isteyerek, ondan efendi sağ söyleyeyim <clears throat> nimetlerinden, cennet aleminin nimetlerinden isteyerek böyle tazarru ile kılınan namaz gönüllerinizi çilalattırır.
Tazarrusuz yani ihlassız, huzursuz kılınan namaz insana uyanıklık getirmiyor. Her namaz böyle. Zaten eğer namazında müminler uyanık olmuş olsaydı insanlığın <clears throat> bugünkü durumu meydana gelmezdi. Camiler insanlarla dolu ama bakarsın ki İslami hayatına hakim kılmak için insan bulamazsınız. Onun için her şeyin ruhuna, sirrine vakıf olmalıyız. Ta ki abdestimizi bile alırken huzurumuz olması gerekiyor. Çünkü abdesti huzursuz almak, namazı huzursuz kılmak demektir. Abdest namazın anahtarıdır. Abdest şeytana karşı insanın en büyük silahıdır. Abdestinizi dualarıyla güzel huzurla alıp ondan sonra geceleyin kalkıp işte belli bir vakit namaz, bilhassa Ramazan-ı Şerifimizde zaten insan kalkıyor, belli bir vaktimizi yemeğe tahsis ediyoruz. Bir geceleyin artık kalkamasak, aç sabahlasak belki de üzülüyoruz. Ya gece kalkamadık diye bir talaş. Halbuki ne olacak ki? Ama istikbalin açlığı, susuzluğu hatırımıza gelmiyor ki 50.000 sene mahşerin <clears throat> dehşet şiddeti, açlığı, susuzluğu bize tesir etmiyor ki. Eğer tesir edecek olsa işte bu uyanıklık bize devam eder. İbadet-ü taatlerimizin zevkini alabiliriz. Bu meselelerimizi dikkate alalım. Kur'an-ı Kerim'i tedebbür düşünceyle Allah'ın zikri için vakitlerimizi ayıralım. Peygamber'e selavat-ı şerife götürmeyi, helal lokma yemeyi, arkasından efendi sağ söyleyeyim, gece namazımızı uyanık gönülle kılmayı unutmayalım. Allahu Zülcelal İnşallah bizlere de bu ibadetlere devam nasip edip Peygamberimizin vaat etmiş olduğu gün. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'budu rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Sadakallahul azim. Allah-u Zülcelal Teala ve Tekaddes Hazretlerine ebedi hamdler, sayısız sonsuz şükürler olsun. Bizlere hayat nimetimizi nasip buyurmuş. Ölümden sonra tekrar bizlere hayatımızı ihsan etmiş. Bu hayatı bizlere bahşeden Allahu Zülcelal Teala ve Tekaddes Hazretleri kulluk görevimizi de hakkıyla ifa etmeyi bizlere nasip ve müyesser buyursun. Tabii ki <clears throat> insanoğlu bu fani hayatında imtihanda genel olarak kulluk imtihanını vermektedir.
Onun için Cenab-ı Hak وَعْبُدُ رَبَّكَ, Rabbinize kulluk görevinize devam edin. Hatta ye'tiyekel yakin. Şüphesizlik aradan kalkıncaya kadar. Allah-u Zülcelal <clears throat> bu hayatımızı böyle bir imtihanın başarılmasıyla tamamlamayı bize nasip etsin. Tabii ki bu da son nefeste, son nefesimizde elde ediliyor. Beşer kulluğun her sahadaki imtihanlarını verir. Son nefes Rabbul İzzet